Evet arkadaşlar, yeni bir şarkı duydum. Eliminen canım eliminen <laughs> diyor ya, onun gibi. Evet arkadaşlar, size bugün değişik bir sirke tarifi vereceğim. Evet, bunları bahçeden topladım ben. Narlarım bakın. Nar. Nar, elma ve sandaloz karışımı sirke yapacağız. Üçlü bir karışım sirke olacak. Ve de gerçekten mükemmel bir sirke. Çünkü nar sirkesi şekeri düşürmede birebir. Elma sirkesi kolesterol dengesinde, sandaloz sakızı zaten mide ağrısı ve zayıflamada birebir. Nar sirkesi de aynı şekilde zayıflatıyor. Elma da hepsi. Yani üçü bir arada müthiş bir karışım olacak. Ne koyuyorum içine? Şurada 20 kadar nohutum var. 2 yemek kaşığı balım ve de şurada benim sirke anam var arkadaşlar. Sirke anası koyacağım bakın. Ben sürekli sirke yaptığım için sirke anam var. Ve de şurada 5 litre içme suyum var. Ve de şuraya gelinceye kadar doldurduktan sonra ağzına bir tül kapatıyorum ve de her gün meyveler dibine çökünceye kadar fermente olup meyveler dibine çökünceye kadar her gün karıştırıyorum. Bilginiz olsun. Açıklamalar bölümüne neler koyduğumu da yazacağım. Hadi bakalım, kolay gelsin bana. Evet arkadaşlar, sandaloz sakızı, elma ve nar karışımı sirkemizi bu şekilde suyunu da doldurduktan sonra bakın her gün tahta kaşıkla bu şekilde meyveler dibine çökünceye kadar karıştırıyoruz. Çünkü bir de tam doldurmayın suyu, şuraya kadar bırakın. Çünkü yoksa meyveler böyle kabarma yapmaya başlayacak fermente sırasında. O zaman taşmalar olabiliyor. Onun için suyunu şu şekilde doldurun arkadaşlar. Ben 5 litre kavanozlara yapıyorum. Açıklamalara da yazacağım zaten neler koyduğumu. Evet arkadaşlar, bakın şöyle hep bunlar benim sirkelerim. Bu şekilde tertemiz yapıyorum. Ve de dediğim gibi bakın bir sürü sirkelerim burada böyle fermente yapıp bazıları çökmüş. Dibine artık beklemeye almışım şöyle. Şunlar daha her gün karıştırıyorum bakın. Daha meyveler üstünde. Yani sirke yapımı o kadar da basit değil. Gerçekten bir senenizi <laughs> alıyor yani. Bir 3 ay sirke anası oluşuyor. Arkasından şişeliyorsunuz. Bir sene bekletiyorsunuz. Öyle yani.